Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdiki yapacağımız işlem büyü bozma işlemidir. Bu evinizde yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın telefondan ve bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Daha sonra evinizde güzel bir yerde saklayın. Evinizde yapılmış olan bütün büyüler yavaş yavaş etkisini kaybedecektir. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kan büyüsünün kontrolüdür. Bu hazırladığımız kağıdı bir damla kan üzerine koyduktan sonra eğer ki kağıdın üzerinde kan siyahlaşırsa bilin ki üzerinizde kan büyüsü var demektir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısıyla alın, çıkartın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.